onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa on beş. Kendisiyle ilgilenenlere hitap eden bilgi olmaktan çıkarak artık geçmişte kalan bir zamanda ve bir mekanda, birileri tarafından yaşanmış, sebepleri ve sonuçları olan, herkese hitap edebilen, herkese ait olan bir bilgi haline gelmektedir. Salt bilgi olarak tarih, soyut ve insansızdır. Tarihin en güzeli bile maddeden yoksundur. Oldum olası biraz soyuttur tarih, diyen Alain, edebiyat üstüne söyleşilerde yer alan bu cümleleriyle insansız tarihin soğuk bir bilgi yığını olduğuna vurgu yapmaktadır. Fakat bu soyut ve soğuk yapı, edebiyat sanatı sayesinde insanın fizyolojik, sosyolojik ve psikolojik boyutlarıyla birlikte hayatın bütün ayrıntılarını yüklenerek etki alanını genişletmekte, insanın sıcaklığını, yaşanmışlık değerini kazandırarak hissedilebilir, öğrenilebilir ve aktarılabilir. Dolayısıyla etrafında toplanılabilir bir bilgi olmasına imkan kazandırmaktadır. Tarihi insanlı, bu anlamda da yaşanmış kılan ve somutlaştıran, edebiyat sanatının canlandırma kabiliyetidir. Edebiyat roman, zaman bilgisine odaklanmış bu soyut bilgiyi biçtiği beden ve ruhla, birincil kaygısı estetik olan bir kurgu dünyaya dönüştürmüştür. Bu kurgu dünya tarih olanın yeni ve şahsi bir yorumudur. Edebiyat sanatı tarihe boyutlar kazandırırken, farklı tarihler düşüncesini de ileri sürmektedir. Zira tarih belgelere dayandırılmış bir bilgi olmasına rağmen her tarihi belgeye, olaya, kişiye yaklaşım, tarih olana eklenmiş yeni bir boyuttur. Tarihin kurulmasında yorum vazgeçilmez bir rol oynadığından ve var olan hiçbir yorum bütünüyle nesnel olmadığı için, diyerek tarih yazımının bile bir yorum olduğuna dikkat çeken Car, bu haliyle tarihin sanatı besleme gücünü düşündürmektedir. Belgeler ve olgular etrafında yorumlar yapan tarihçi gibi malzemesini tarihten seçen sanatçı da yorumlar üretmektedir. Fakat tarihçinin uzattığı ışıkla bir gerçeklik olgu haline alan tarih bilgisi, yazar yaklaştığında insanın ve hayatın sıcaklığını kazanmaktadır. Metin ve türle ilgili açıklamalar. Edebiyat tarih ilişkisi tarih, edebiyatın yararlandığı alanlardan biridir. Sanatçı, konusunu veya ilhamını tarihten alan bir eser oluştururken dönemin gerçekliğini araştırır ve ona uygun yazar. Bunu yaparken bilgilendirmekten çok yaşanmışlık duygusu uyandırmayı amaçlar. Tarihi kişilikleri ve olayları birebir aktarmak yerine kurgusal unsurlarla bezeyerek anlatır.
Böylece tarihi gerçeklik, edebi metinlerde yeniden yorumlanır. Tarihi bir belgenin ait olduğu zamanın belirlenmesinde, gerçekliğinin sorgulanmasında temelde edebiyatın alanına giren yazı tipi, kelime varlığı, dilin kullanım özelliği gibi ölçütlerden yararlanılır. Edebi metinlerde kullanılan yabancı kelimelerden hareketle bir milletin tarih içinde farklı topluluklarla ve milletlerle olan ilişkisinin düzeyi hakkında fikir sahibi olunabilir. Yazıldığı zamanın sosyal ve siyasi yapısını, hayat anlayışını yansıtan edebiyat ürünleri tarihi bir dönemin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Bir milletin tarihindeki değer yargıları, gelişmişlik düzeyi, düşünce ve hayat tarzındaki değişiklikler edebiyat metinleri aracılığıyla izlenebilir. Milli bir tarih bilincinin ve sevgisinin oluşmasında ve yaşatılmasında edebiyat ürünleri önemli bir rol oynar. bir. Tarihin Edebiyata, Edebiyatın Tarihe İhtiyacı adlı metne göre insan topluluklarını millet yapan değerler nelerdir? Açıklayınız. Cevap, metne göre insan topluluklarını millet yapan değerlerin başında dil ve tarih birlikteliği gelmektedir. Ortak bir dilin konuşulması ve tarihsel bir birliğin paylaşılması, insan topluluklarını bir millet olarak tanımlar. Bu değerler, milletlerin kendilerine özgü kültürlerini, sanatlarını, edebiyatlarını, geleneklerini ve inanç sistemlerini oluşturmasına olanak tanır. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa on beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.